Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün dolar ve borsaya ilişkin son gelişmeleri, analiz ve tahminleri tartışacağız. Yabancı finans kurumlarının dolar lira kuru hakkında yaptığı tahminler hep yanlış, daha doğrusu eksik olmuştur. S and P dolar iki bin yirmi dörtte kırk lira olacak diyorsa iki bin yirmi dörtte dolar kesin elli lira olacaktır. Dolarda işler birazdan anlatacağımız üzere hiç iyi gitmiyor. Ayrıca Borsa İstanbul orta vadede tehlikede olabilir. Çünkü mevduat faizleri bu kadar yükselmişken yatırımcıları borsaya çekmek oldukça zor. Bu süreçte bankalar da risk alıyorlar ve kısa vadeli dış borç stoklarını yükseltiyorlar. Geçen yıla göre bankacılık sektörümüz kısa vadeli borç stoklarını yüzde on bir arttırmış durumdalar. Kısaca dolar lira kuru hem dış ticaret hesabından ve hem de finans hesabından baskı altına alınmış durumda. Ekonomi yönetiminin söylediği vaatleri yerine getirmesi ve enflasyonu düşürmesi bu tabloda pek mümkün görünmüyor. Evet, bugün yine dop dolu ve bilgi dolu bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Analizlere başlamadan hemen önce kanalımızı ilk defa izleyen izleyicilerimiz için kısaca E B K Telegram kanalından bahsedelim. Ekonomi Bilen Kız kanalı olarak bir Telegram grubu oluşturduk. Piyasalar çok hızlı ve birçok önemli içeriği izleyicilerimizle seri şekilde paylaşmamız gerekiyor. E B K Telegram grubunda bunu başarabiliyoruz. Özellikle borsa hakkındaki en son ve güncel analizleri izleyicilerimizle hızlı olarak paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve açıklama kısmındaki linkten E B K Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Ülkemizde enflasyonu kontrol etmek istiyorsanız dolar kurunu kontrol etmelisiniz. Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetiminin başına geçmesiyle sarayın beklentisi Türkiye'nin daha geleneksel ekonomi politikasına yeniden yönlenmesiyle yabancı fonların ülkemize çekilmesiydi. Yabancı fonlar ülkemize yatırım yaptıkça dolar kurunun artması engellenecek ve böylece enflasyon kontrol edilecekti. Ancak ne yabancı fonlar eskisi gibi gelecek ve ne de lira ne kadar değer kaybederse kaybetsin dış ticaret açığı kapanacak. Bu ikisi olmadığı sürece kısa vadede dolar aşama aşama Ocak ayında otuz otuz bir lira ve Haziran ayında otuz dört otuz beş lira aralığına kadar yükselecektir. Şimdi bu analizin detaylarına gelelim. Ekonomide AK Parti iktidarının ilk yıllarındaki gibi bir hava estirilmek istense de bu asla olmayacak. Türkiye, Erdoğan iktidarının ilk yıllarındaki Türkiye değil. Hem siyasi anlamda hem de ekonomik yapı anlamında. Yabancılar gelmek istemiyorlar çünkü batılı ülkelerin finans kurumları demokrasinin gereği olan kurumların işlevini yerine getirmediğine ve tek adam rejimiyle yönetildiğini düşündükleri ekonomilere yatırım yapmazlar. Çünkü her şey o tek adamın ağzından çıkacak bir iki kelimeye bağlıdır. Bu yüzden milyonlarca dolar büyüklüğündeki fonlarını riske atmak ve müşterilerin nezdinde kendilerini zor duruma düşürmek istemezler. Bununla birlikte Türkiye Ekim iki bin yirmi birde Uluslararası Kara Para Aklama ile Mücadele Örgütü tarafından gri listeye alındı. Daha önce iki bin on birde gri listeye giren Türkiye iki bin on dört yılında çıkmayı başarmıştı. Devamında iki bin yirmi bir yılında bu listeye yeniden dahil edildi.
Bir ülkenin gri listede bulunması yabancı yatırımcının güveninin azalması anlamına gelmekle birlikte ülkeye sıcak para akışının da azalmasına da neden olur. İşte şu anda Adalet Bakanı'nın değişmesi ve sürdürülen temizlik operasyonunun arkasında yatan ana neden sarayın ülkemizi gri listeden çıkarmak istemesi. Tablo oldukça net. Kara para ve kaynağı belli olmayan paranın bolca bulunduğu ülkelere yabancı yatırımcılar gelmek istemezler. Çünkü bu onlar için bir prestij kaybıdır. Dolayısıyla Türkiye ne yaparsa yapsın birkaç yıl boyunca finansal piyasalara düzenli yabancı para girişini sağlayacak batılı fonları çekemeyecek. Körfez ülkelerinden gelen para dinamikleri çok farklı ve o para finansal piyasalara akmıyor. Finansal piyasalara yabancı paranın girmemesi dolar kurunu yukarıya itecek bir neden. Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanı olduğu zaman kurun yirmi altı yirmi sekiz arasında geleceğini dile getirmiştik. Sorun kurun yirmi sekiz seviyesinde tutulup tutulamayacağıydı. Kurun yirmi sekiz seviyesinde tutulması için tek gereken batılı sermaye girişlerinin yoğun olarak yaşanmasıydı. Kuru sabit tutmak için Mehmet Şimşek elinden geleni yaptı. Önce faizler arttırıldı ve yabancı finansal kurumlarla sürekli görüşmeler yapıldı. Ancak kendisinin de dile getirdiği gibi bunda başarılı olamadı. Başarılı olamadı çünkü yabancıların gelmemesindeki ana sorun faiz değil de Türkiye'nin gri listede yer almasıydı. Şu anda ülkemizin gri listeden çıkartılması için çalışıyorlar ancak bu kısa vadede olacak bir şey değil. Diğer bir konu da yirmi yıllık süreçte meydana gelen ekonomideki yapısal değişim. Bir ülkenin yerel para biriminde değer kaybı yaşandığı zaman o ülkedeki dış ticaret açığının kapanması beklenir. Ancak bu ülkemizde artık olmuyor. Ülkemiz yirmi yıl sonra geldiği süreçte yürütülen yanlış ekonomi politikaları neticesinde artık ne yaparsa yapsın dış ticaret açığı kapanmıyor. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi için en ciddi sorun bu dış ticaret açığının eskisinden daha da kronik hale gelmesi. Ülkemizdeki dış ticaretin durumuna baktığımızda Ekim ayında hem yıllık ve hem de aylık olarak ithalat ihracatın üzerinde gerçekleşmiş durumda. Ekim ayında yirmi dokuz milyar dolar ithalat ve karşılığında yirmi bir milyar dolar ihracat yapmışız. Yani sekiz milyar dolar dış ticaret açığı olmuş. iki bin yirmi üç Ocak-Ekim döneminde ise ithalatımız üç yüz dört milyar dolar ve ihracatımız iki yüz on milyar dolar olmuş. Yılın daha ilk on ayında neredeyse yüz milyar dolar dış ticaret açığı vermişiz. Bu büyüklükteki bir dış ticaret açığı Merkez Bankası net rezervlerinin birkaç kat üstünde. Bu iki gerçeği bir araya getirdiğimizde lirada önümüzdeki aylarda değer kaybının hızlanarak devam etmesinden başka bir seçenek bulunmuyor. Teknik grafiği incelediğimizde ve dolardaki son iki aydaki trende baktığımızda Haziran iki bin yirmi dörtte en az otuz dört otuz beş lira bandı aralığında olacağını net olarak görebiliyoruz.
Borsadaki duruma gelirsek, borsanın şu andaki en büyük düşmanı yüksek mevduat faizleri. Borsanın son zamanlarda yönünü aşağı çevirmesindeki faktörlerden birisi de mevduat faizlerindeki bu ciddi yükseliş. Görünüşe göre Merkez Bankası faiz oranlarını arttırmaya devam edecek ve bu da borsaya yönelen parayı azaltacaktır. İşin aslı çok büyük bir kesim borsada büyük hayaller yazar ancak çok küçük bir kesim fahiş karlar elde eder. Birçok küçük yatırımcı borsada ya zarar etmekle ya da küçük karla yetinmekte. Siz vatandaşa yüzde kırklarda net faiz getirisi sunduğunuzda borsanın bir avantajı onlar için kalmıyor. Borsada bilançoların iyi gelmesi ve ekonomik durgunlukla ilgili makro verilerin henüz oluşmaması nedeniyle borsanın biraz daha yukarı gitme zamanı ve potansiyeli var. Ancak endeks on bin seviyesinin üzerinde trendini sürdürmeye zorlanabilir. Yüksek mevduat faizleri, harcama ve gelirleri azaltıcı politikaların etkisini göstermeye başlaması ve yabancı fonların gelmemesi borsaya birkaç ay sürecek bir yatay seyir içine sokabilir. Bu yüzden borsada bu seviyelerden ucuz hisseleri almak yararımıza olacaktır. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analizde yeniden görüşmek üzere.